Bütün gün arıyorum ama hiç kimse açmıyor telefonumu. Nasıl bir rezalet bu? Tek başıma bir salonun ortasında kaldım. Bir insana bunu nasıl yapabilirler ki anlamıyorum. Bu kadar vicdansız mısınız? Neden açmıyorsunuz telefonlarımı? Son kez arayacağım. Neredesin? Konuklar da açmıyor telefonumu. Ben tek başıma restoranın ortasında durmuş kukla gibi sizi bekliyorum. Ne demek bu? Nasıl iptal ettin? Ne? Benim bundan haberim yok. Ne demek vazgeçtim? Çocuk oyuncağı mı bu? Hayatımın ikinci şansını sana verdim. İkinci kez seni affettim. Bana yaptığın her şeye rağmen seni affettim. Ama sen bana bunu nasıl yaparsın? Hayatımı mahvettin. Umarım hayatın hayatının sonuna kadar mahvolur. Defol hayatımdan.
Senin eşkin beni düşürdü dile. Neçe aşık olur bülbüller güle. Senin eşkin beni düşürdü dile. Neçe aşık olur bülbüller güle. Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim ben. Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim. Böyle bir güzele, eşkimi tezele, şiire gazele, gönül verdim, şiire gazele. Böyle bir güzele, eşkimi tezele, şiire gazele, gönül verdim, şiire gazele.